Asteğmenin başçavuşum.
Emredin komutanım.
Araçtan malzemeleri indirip okula taşımaya başlasınlar.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım beyler, indirin malzemeleri.
Hadi bakalım beyler, boşaltın aracı hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi alın bakalım.
Yazık Levent Üsteğmen. Bu pırlanta gibi çocuklar bu İzmirik'te mi eğitim görmeye çalışıyor?
Hak ettikleri okula kavuşacaklar komutanım. İçiniz rahat olsun.
Biliyorum. Keşke hepsini yapabilsek.
Elimizden ne gelirse kârdır komutanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Duyarlılığınıza müteşekkiriz albayım. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimize çok mutlu olduk.
Çocuklarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuzdur.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Hadi yürü.
Senin adın ne? Aa dur ben tahmin edeyim. Senin adın Zeynep.
Aa, nereden bildin?
Çünkü bütün Zeynep'lerin gözleri çok güzel olur. Bir de çok akıllı olurlar.
Senin çocuğun adı ne?
Benim çocuğum yok Zeynep. Ama olsaydı emin ol adını Zeynep koyardım.
Yalancı, koymazdım.
Koyardım, koyardım. <laughs> Hadi bakalım sen de doğru arkadaşların yanına, tamam mı? Hadi.
Oy babacanlar be.
Ne oldu lan arıza? Arıza mı yaptı?
Hadi be.
Sana niye arıza diyorlar? Makine misin sen?
Ne makinesi be? Makineye benziyor muyum çocukcan?
Benzemiyorsun, robot musun?
Ne robotu be? Robot da değilim oğlum. Kanlı canlı insanım işte bak. <laughs> Allah!
İnsanmış. Can yandı, kaç kaç.
Yürü lan! Veletcan. Ya bak, delik denk düşmüyor. Ya hayret bir şey.
Ben ilkokuldayken öğretmenim elime hep cetvelle vururdu.
Ya ama sen de bazen hak ediyorsun Tosunum, değil mi? Ha?
Öyle mi Vedat'cığım? Bak ben de cimbomlu mu olsam diyordum. Soğudum birden.
Heh, bu da sana kapak olsun.
Bebelere bak lan.
Bütün askerler zayıf. Sen niye şişmansın? Savaşta nasıl tutuyorsun sen? Senin yüzünden düşmana yenilecek.
Ya yeter ya yeter. La oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Minyatür canavarlar.
Tamam, kulağına bir şey söyleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Vallahi deyin.
Vallahi billahi.
Bak vallahi dediniz karışmam ha. Anam! Pişirip yiyeyim mi lan size ha? Yiyeyim mi?
Yuh!
Yapar. Çok rahat. Ne de olsa vahşi bir Fenerli, yamyam, aç. Bak bizim gibi medeni bir takım dururken bu yamyamlarla aynı takımı tutuyor olman hiç yakışık almıyor Tosuncuğum.
Yok ya, sen çok biliyorsun ha.
Öyle değil mi? Arıza.
Ne öyle değil mi arıza? Ne öyle değil mi? Öyle değil. Şuna bak ya, cimbomlar mı medeniymiş? Şuna cimbomlu.
Medeniyiz tabii. Hiç olmasa bizim bir okulumuz var. Mektebi Sultani. Biz ustalarımızın rahle-i tedrisatından geçip bugünlere geldik.
Nuh Nebi'den kalmış bir medeniyettir o.
Ne? Hemen çirkefleş, hemen çirkef.
Hadi be orada, hadi be. Sen önce bir oku medeni kanun bir oku, oku, oku. Şuna bak ya, bize medeniyetsiz diyene bak. Bak, bak.
Ya arkadaşlar bir durun ya. Ya bir durun. Ya kavga etmeyin. Ya medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar zaten. Kavga etmeye değmez. Hem ben kararımı vermek üzereyim.
Ne diyorsun Tosun?
Evet arkadaşlar. Ben Fenerli oldum.
İşte aferin be.
Çok çok.
Aferin, aferin.
Derken aklım cimbomda kalıyor.
Fede, fede.
Yani arkadaşlar şu ki benim sağlıklı karar verebilmem için şöyle bol fıstıklı Antep baklavası yemem lazım.
Senin böyle çekiç yemen lazım.
Gel ye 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 ye.
Çekiç çekiç.
Aç ağzını.
Aç ağzını.